Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. yedi Haziran genel seçimlerine şunun şurasında bir buçuk ay kadar bir süre kalmış durumda. Bu hafta da beş N bir K seçim özel yayınlarına devam ediyor. Her partiden görüşlere yer vererek devam ediyoruz programımıza. Ve beş N bir K'da vaatleriyle herkesi şaşırtan bir isme de kulak vereceğiz bugün. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Haydar Baş, ev hanımlarına nasıl aylık bin beş yüz lira bağlayacağını ve asgari ücreti nasıl beş bin liraya çıkartacağını beş N bir K'da anlatacak. Şimdi hazırsanız koltuklarınıza oturun ve sıkı tutunun, beş N bir K başlıyor. Seçime giren diğer partilere de söz hakkı vermeye devam edeceğiz. Bugün de meclis dışında kalan partilerden biri olan Bağımsız Türkiye Partisi ve lideri Haydar Baş'a mikrofonu uzatmak istedik. Kendisi çok iddialı. İktidara gelirse asgari ücreti beş bin lira yapacaklarını vaat ediyor. Peki başka hangi vaatleri var? beş N bir K yapımcılarından Kenan Taş'ın özel röportajını izleyelim.
Haydar Bey, yedi Haziran seçimleri yaklaşıyor. Siz Bağımsız Türkiye Partisi olarak seçimlere hazır mısınız?
Diyebilirim ki biz bütün seçimlere bugüne kadar rahatlıkla hazırlandık. Ee, bu kabilden olmak üzere bugün yedi Haziran'da yapılacak olan seçime de hazırız. Belki de e, Türkiye'de en hazır parti de biziz. Bunda hiç kuşkunuz olmasın. E, mesela biz bütün illerde efendim teşkilatlarımızı kurduk. Faaliyetlerimiz devam ediyor. Ee, diğer partilerin tamamı şu anda sahaya iniyor. Biz altı aydan beri sahadayız. altı aydan bu tarafa program yapmaktayız. Ve de vatandaşlarımız ihtiyacı olan konuları biz ele alıyoruz. Yani hep bizim menfaatimizedir diye bir konuyu tercih etmiş değiliz. Biz demokrasiyi tam olarak yansıtmak istiyoruz. Eğer vatandaşlara hakkını vereceksek, onların sesini meclise taşımak için neye talepleri var onu seslendiriyoruz. Ve bugüne kadar da bu seslendirmeyle birlikte bu programlara ağırlık verdik.
Haydar Bey, kaç ilde miting yapmayı planlıyorsunuz?
Her ilde miting yapmayacağız. Herkes kendi bölgesinde adaylarımız mahalli çalışmalarını, sokak çalışmasını, köy çalışmalarını yapacak. Onların taleplerine göre bölge mitingleri Allah nasip ederse hazırlayacağız. Ee, ve bu işi bu şekilde sürükleyecek. Ee, Ekiplerimiz. Yani seçim kampanyasında zaten bizim şu ana kadar gitmediğimiz köy kalmadı, mahalle kalmadı, sokak kalmadı. Yani biz vatandaşın önüne yeni inmiyoruz. Biz çoktan vatandaşın önüne indik. Şimdi inşallah hep beraber meyvesini toplayacağız.
Haydar Bey, vatandaş size neden oy versin? Sizin somut projeleriniz neler acaba?
Vatandaş bize oy verirse huzura kavuşur, karnı doyar, sırtı giyer, ayağı çıplak kalmaz. Neden? Çünkü ben beş bin Türk lirası asgari ücret vereceğim. Ya dokuz yüz kırk lira bir vatandaş maaş alacak. Asgari ücretle dokuz yüz kırk lira. Bu maaşta Allah aşkına şimdi yerine zat-ı hallerinizi koyalım. Sen İstanbul'da yaşayabilir misin? Mümkün mü? Hele bir kira versen, ayrı, ayrıca gideceğin yere bir iki kilometre yol olsa bir taksiye, bir otobüse bineceksin. E ona da para vereceksin. Aldığın maaş bunlara yetmez. Böyle bir geçime geçim denmez. Bu vatandaşı preslemektir. İnşallah Bağımsız Türkiye Partisi bu presi kaldırıyor. Ne yapacağız? Asgari ücrete beş bin Türk lirası vereceğiz. Sonra hanımlar evinde işçidir. Kocasına hizmet ediyor, oğluna, gelinine, kızına. Çamaşırını yıkıyor, yemeğini yapıyor, ütüsünü yapıyor. Her türlü hizmeti yapıyor. Bu işçi değil midir? Yani başkasına çalışıyor, başkasının iş yerinde, işletmesinde çalışıyor, işçi oluyor. Evinde çalışıyor, işçi olmuyor. Devlet baba onu işçi statüsüne alacak. Ve biz ev hanımlarına Allah nasip ederse bin beş yüz Türk lirası maaş vereceğiz. bin beş yüz Türk lirası. Artı bu insanların çocuğu oluyor. E bir çocuğun hayata atılması için hakikaten ekonominin güçlü olması lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız başbakanken üç tane çocuk istiyor. E ne veriyorsun üç tane çocuğa? Hiçbir şey. Biz nasip olursa iki yüz elli lira çocuk parası reşit olana kadar. Reşit olduktan sonra bin Türk lirası vatandaşlık maaşı alacak. bin Türk lirası. Artı doğum ikramiyesi on beş bin lira. Yani adam çocuk dünyaya getirdiğine sevinecek. E şimdi dünyaya geldi mi çocuk eyvah diyor, ne yapacağız diyor. Baksana derdimiz birken iki, iki oldu. Okutacağız, neyle okutacağız? Hasta olursa nasıl bakacağız? Karnı açsa nasıl doyuracağız? Böyle bir geçim standardı olabilir mi? Biz bunlara karşıyız. Artı yani bilhassa tarım kesimi tamamen mağdur olmuştur. Köyler herkes boşalttı. Mesela yüzde kırk beş vatandaş yaşıyordu iki bin on bir yılında köylerde, tarım kesiminde. Şimdi kaç, kaça düştü biliyor musunuz? iki bin birden bu tarafa iki bin on beş yılındayız. Yüzde beşlere düştü. Affedersiniz, onlara düştü. Yazık günah değil mi? Yüzde otuz beş nüfus ne oldu? Şehirlere indi. Şehirlerde kapıcılık yapıyor.
Ben Eskişehir'de çok geziyorum. Oradan da bin dönüm arazi aldım. beş yüz lira vatandaş toprağını satıyor. Ya beş yüz lira mendil parası. Ya niye? E, ekti, biçti, pazara getirdi, para etmedi. on kuruşa mal etti, sekiz kuruşa satmak mecburiyetinde kaldı. Ne oldu? Borçlandı. Krediyle borçlandı. Ama yine veremedi borcunu. En sonunda ne yaptı? Toprağını sattı, borcunu vermeye mecbur kaldı. Şimdi inşallah biz bunlara son diyeceğiz. Artı üniversiteli öğrencilerden bahsederken geçtim. Üniversitede bizim öğrenci kapasitemiz haddinden fazla olması lazım. Bak ben Azerbaycan'ın Bakü Devlet Üniversitesi'nde on dört yıl öğretim üyeliği yaptım. Şarkiyat profesörü olarak orada çalıştım. Boyacıya gidin, ayakkabı boyacısı iki tane dil bilir. Ve herkes bir üniversite. Üniversiteyi bitirme oranı yüzde yetmiştir. Nere bura? Azerbaycan. Gel Türkiye yüzde on. Nasıl iş bu ya? Önüne bir sürü baraj koyuyorsun. E ben eğitime serbest, serbestlik verdim diyorsun. Bunların hepsi hikaye. İnşallah biz önünü açacağız, artı harçları kaldıracağız. E çocuk zaten bu harçlardan dolayı okuyamıyor. Onlar kalkacak. Artı üniversiteyi bitiren her kardeşimiz iş sahibi olacak.
Bu kadar projeye kaynağı nereden bulacaksınız acaba?
Güzel hocam diyorsun. Bu senin anlattığın yalancı cenneti. Kaynağın var mı? Var. Arkadaşlar bizim yerin altında tam üç katrilyon dolarlık servetimiz var. Nedir bunlar? Başta altın, toryum, bor, demir. Bütün bu madenlerin tutarı o da Batılıların hesabına göre üç katrilyon dolar. üç katrilyon dolar ne demektir biliyor musunuz? Kıyamet sabahına kadar biz harcama yapsak üç beş trilyon vallahi bitiremeyiz. Şimdi hesap yapalım. Benim kafamdaki hesap, bakınız biz Gümüşhane ile Türkiye'yi yüz sene idare ederiz. Aa, nereden çıktı bu? Ya Gümüşhane'de trilyon değerinde altın madeni var. üç katrilyon dolarlık yeraltı kaynağımız var. Bu kaynağın her yıl iki trilyonunu piyasaya arz eder, işletmeye takdim edersek o kadar iki trilyon dolar beş trilyon Türk lirası ediyor. İki, bizim gayri safi hasılamız şu anda gayrimilli hasılamız iki trilyon Türk lirası. Bununla birlikte yedi trilyon Türk lirası bir yılda girdimiz olacak. Ayrıca ben öyle milleti ezmeyeceğim. beş yüz milyar vergi. Bunlar iki e, trilyon civarında. Hayır. Ben beş yüz milyar vergi alacağım vatandaşımdan. Onu da almadı dememek için Geliri asgari ücrete niye gelir vuracaksın? Niye gelir alacaksın? yüz, yüz milyar kazancın altında olan vergiden bir tek kuruş vergi almayacağız. Yani insanlar yaşadığının manasını hakikaten yaşayacaklar. Hayat var diyecekler. Hayatı zehir etmeyeceğiz inşallah.
yedi Haziran seçimlerinden ne kadar oy almayı planlıyorsunuz?
Ta iki bin on bir yılında seçime girerken yaptığımız hazırlıklarda beş yüz bin kişi üzerinde yaptığımız anketler var. Biz yüzde yirmi üç, onda yedi oranında oy alıyorduk. Ama seçime bir hafta kala bizi çarptılar. Makarna, efendim kömür vesaire. Bir de baktık silindik gittik. İnanır mısınız? Böyle bir şey olur. Bakın kamuoyuna çıkın. Haydar Hoca deyin, herkes beni tanır ve sever. Ama Haydar Hoca kazanamaz ki. Nasıl bir tutturdular ben anlamadım. E kardeşim in şu pazara, Haydar Hoca'yı sor. Tanımayan yok, sevmeyen yok. Bir tek kişi de benim aleyhimde konuşmaz. Aa, hoca mı? Vallahi melek gibi. Allah kabul etsin. Benim arkadaşlarım çok yardım ehli insanlardı. Biz her birimiz onun yakınından faydalar gördük, görüyoruz. Yani devlet bizim elimizde idare edilirse, hükümet ver olma yetkisini bana verirse ben bu millete cennet hayatı yaşatacağım. Bunda kuşkusu olmasın. Palavra atmıyorum. Dediklerimin ispatı hazır. Efendim yapacağız bunu. Kimse kuşku duymasın.
Bir tahmininiz var mı?
Oy oranımız şu, hani kazanamaz endişesini millet kalbinden silerse, bak samimi konuşuyorum, en az yüzde yirmi alırız. Ama benim gönlüm barajı aşarsak çok büyük başarıdır diyor.